Hepiniz hoş geldiniz videoma. Şu an çakma CSGO buldum. Onu indiriyorum. Açılırsa beyefendi artık neyse. Bir daha açalım. Açıla görsün. Bu arada kanala abone olup like atmayı da unutmayın ha. Hala da 7 aboneyiz ya. 6 izlenme mi olur? Bir de şey yapın. Discord adresimiz kanalın açıklamasında var. Oradan direkt girebilirsiniz. Hatta düşünmeden atlayabilirsiniz bile. Alfa yapacaklarını alfa yapmışlar. Neyse. Evet. Ben bir şey almadım bilerek de. CSGO'nun haritası bu yani. Bilenler bilir. Blok ismi falan da yazıyor. Öldürün lan. Silah neymiş? Abi annem var. Bak geleceğim ya. Şimdi. Of bu daha iyi. A bloğu. Bu ne lan böyle? CSGO'nun haritasını kopyala yapıştır yapmışlar ama.
Arkadaşlar giriyorum. Öldüm. Ya girince de öleceksin yani öyle. Öyle bunlar gibi böyle boş yere ateş etmeyecek. Bir adam için 3 kişi vuramıyorlar. Abi birisi gitti zaten. İkisi gitti. Bir vuramadığın zaman adamı. Ver yine turu. Boş ver. Bak sen öldü zaten mal gibi. Bir adam vuramıyorlar ki. Bir de ellerindeki tabancaya bak. Şimdi pazara gelelim. Şuradan. Ben genelde AUG alıyorum ama AK alalım. Oha, nasıl vurdu lan beni? Boş ver. Lan bırakın hadi. Adamdaki silaha bak. Ya yana vuruyor işte enayi. Bir şey almayacağım. Ölenlerinkisini araklayacağım. Ben daha iyi oynuyordum ya. O tarafa gideyim. Abi. Dedim ateş ediyorlar ama. Ver yeni tura. Ben oraya gireceğim. İnat ettim, gireceğim evin içine. Tam kazandıysa hala da. Hemen şuradan. Evden ateş edelim. AWP. Lan nerede? Daha yürümedim abi. Hadi hadi yeni tur, yeni tur. Daha ben yürümedim. Vurarsın onu. Gelin oğlum buraya siz şimdi. Ben bilmiyor muyum sizin yerlerinizi?
Çüş. Gideyim de şunların silahlarını alayım. Ana ikisi de mi bizden değilmiş? Yine aynı adam öldürdü. Dur bir. Ananı. O adamda bir şey var ama. Şimdi başka bir yer oynayalım. Aa, bu haritayı herkes bilir ya. Bu direkt aynısını yapıştırmışlar. CS 1.6'ydı herhalde. CSGO'da da var ama ölebilirim. Ölürsem video biter. Ölmedim. Hadi lan adam gibi oynayın. AK-47.
Bizden biri gitti. Onlardan da biri gitti. Yani. An. Aklımı çıkardın. Değişik. Var mı adam? Adam varsa eziyorlar zaten. Onlar 3 kişi kalmış. Biz de 3 kişi kalmış. Atlasın enayi. Bu en son. Tamam arkadaşlar, ana menüye gidelim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Çakma CSGO inceledik sizlerle. Görüşmek üzere. Bay bay.